Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz diyelim. Bugün sizlerle birlikte sevgili Yengeç Burcu, Yengeç etkili arkadaşlarla birlikte yakın gelecek, yakın vadeler, yakın gelecek enerjilerine dair bir okuma yapmak istiyorum. Sevgili Yengeç, yükselen Ay burcu ya da kendi burcu Yengeç olan tüm arkadaşlara niyet ediyorum. Bakalım e, yengeçler için kartların mesajı ne yönde olacak? Bizlere ne tarz kazanımlar, ne tarz enerjiler verecek? Ben de merak içerisindeyim. Birlikte incelemiş, değerlendirmiş olalım. Ee, tabii ki odaklanmanızı rica ediyorum. İnşallah beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese de şifa olsun. Bakalım bir hafta on gün bize neler kazandıracak. Kupa Kralı, Değnek Altılısı, Yıkılan Kule kartı ve Azize kartı. Aslında burada çok etkili ve sağlam bir başlangıç yapıyoruz kıymetli yengeç etkili arkadaşlarla. Şu kart bizzat sizleri verir ve burada aslında baktığımız zaman şunu söylemek istiyorum. Gerçekten herkese koşmuş. Bu yengeçlerin bilinen bir özelliğidir ama burada da direkt olarak en başta Azize kartı ile çıkıyor. Herkese iyilik yapmış ve aslında yaptığı iyiliklerin pek çoğu neticesinde de maalesef e, yengeçlerin özelliği tabii ki bu değil. Bazı sıkıntılarla karşılaşmış, hiyanetler, ihanetler olması gereken dışı bir takım e, tavırlar, tutumlar, hani bu farklı alanlarda olabilir. Kolektif bir açılım, lütfen kendinize göre alın. Daha detaylı net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Ama burada aşk hayatınızda mesela partneriniz için çok büyük şeyler yaptınız, karşılığını alamadınız. Çok yakın bir arkadaşınız için, aileniz için Azize kartıyla kendinizden bile bakın fedakarlıklar e, gösterdiniz. Ya da hani belli bir alan, belli bir durum için çok fazla, çok büyük bir takım emek verme enerjileri içerisine girdiniz. İşte iştir, kariyerdir, farklı konulardır, hiç fark etmez ama emeklerinizin karşılığını alamadığınız, hatta maalesef hani e, tabii ki herkesin kendi sürecidir. Herkes hala yaşamına devam ediyor. Sonucun ne olacağı belli olmaz ama hak etmeyen pek çok insan e, çoktan mesela evlenmiştir. Çok mutlu bir yuvası vardır. Çok iyi bir işi vardır. Çok iyi bir maddi konumu vardır. Tabii ki düşmez kalkmaz bir Allah. Lakin burada artık yengeç etkili arkadaşlar aldığınız enerjinin kat be kat yukarısını alabilirsiniz ki bazılarınız diyor ki ya ben şu an mutluyum, hani şükredenler de var ama bu kadar iyilik yapmışken ya da bu kadar çaba emek göstermişken neden değnek altılısı kartı ile birlikte iyi etkiler, iyi enerjiler almayasınız ki demek istiyorum.
Şimdi burada e, yengeç etkili arkadaşların e, yakın geçmişte yaşadıkları bir ani olay var. E, tabii ki Allah herkesi korusun ama bu kimileri için e, bir yalnızlık, bir depresyon dönemi olabilir. Kimileri için bir kazadır, ufak tefek bir şeydir, bir rahatsızlıktır olabilir. Kimileriniz için çok üzüldüğü bir ayrılık, kopma, bir yerden birinden uzaklaşma, bu tarz bir şey olabilir. Lakin ne olduysa oldu. Sizlere hem farkındalık, hem büyük oranda bilinç, hem de gerçekten bolluk bereket enerjilerine daha yatkın bir enerji alanı kazandırmış gibi gözüküyor. O yüzden bana kalırsa burada yengeç etkili arkadaşlara en büyük mesajım nedir diye soracak olursanız, sanki yaşadığınız, tecrübe ettiğiniz bir negatiflik sizlerin sadece gözünü değil kısmetini de açıyor ve artık herkesin yardımına koşan sizlerin artık size yardım zamanı, ilahi güçten yardımların en güzelini alacak olduğunuza tanıklık edeceğinizi düşünüyorum. Hani burada bir de şunu söyleyeyim. Hem maddi hem manevi eş zamanlı paralel bir şekilde bir büyümeden bahsediyoruz. O yüzden bana kalırsa burada kıymetli yengeç etkili arkadaşlar çok fazla hani kendinizi yormamak, moral, motivasyon, enerji olarak artık bundan sonrasını daha refah içerisinde geçirmek gibi temalar söz konusu olacaktır. Burada yengeçlere şundan bahsetmek istiyorum. Burada bir aslında baktığımızda manevi iyileşme var ama fiziksel rahatsızlığı olan yengeç etkili arkadaşlar varsa basit hastalıklar da dahil yine bu bir haftalık süreçte arınacaksınız, enerjiniz tavan yapacak ve birazcık daha yengeç etkili arkadaşların e, maneviyata bağlılığının artacağını düşünüyorum. Maneviyat kimileri için ailedir, kimileri için e, dini konulardır, ritüeller, spiritüel alandır, kimileriniz için bambaşka şeylerdir. Ama bu dönem birazcık daha zaten içe dönük olarak bilinirsiniz ama daha da içe döneceksiniz. Fakat dışarıda mucizeler sizleri bekliyor, sizleri bulacak ve karşılayacak. Dışarıya çıktığınızda sizlerin kapısını en önden aralayan şekilde duracaklar. O yüzden burada sevgili yengeç etkili arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Gerçekten çok önemli, e, muazzam derecede kıymetli ve sizlerin enerjisinin kat be kat arttığı bir döngü İnşallah kapınızı çalacak diye düşünüyorum. Bu dönem e, öyle bir dönem ki hayatınızdan insanlar çıkacak. Hayatınıza yeni insanlar girecek. Girenler fayda, şifa, mutluluk getirecek. Gidenler kötü enerjiyi, haset enerjileri ve negatiflikleri götürecek. O yüzden bu dönem e, pek çok yengeç şunu söyleyecek. Ben artık çok da kimseye güvenmiyorum. Yani bakın hemen mesela ben kazandığınız bir farkındalığı söyleyeyim. İyi şeylerinizde, kötü şeylerinizde çok insanlara artık anlatmayacağınızı düşünüyorum. Daha ziyade ben artık kendi içimde, yakın çevremde bir şeyleri yaşayacağım. Çünkü baktığımda bence de böyle yapın. Çünkü değnek altılısıyla özellikle burada bazı başarılarınız bu dönem çok göz dolduran başarılar olacak.
Ve pek çok insanın imrendiği bir konuma geçiş yapacaksınız. Yorumlarda da yazan herkesi tabii ki şifalandıracağım ama net tarihlerle de ilerleyeceğim ama en azından bu bir haftada bile aslında sevindirici pek çok olumlu gelişme yakalayabilirsiniz. Şimdi burada e, yengeçler için bir süreçte başarı görüyorum. E, bu hani şöyle trafik e, ile ilgili mesela işte ehliyet diyelim, ehliyet sınavı, e, başka bir sınav. Bunun haricinde işte bir bebek, tüp bebek sürecidir. Bundan sonuç alma, mahkemeden sonuç alma. Yani bir sürecinizin başarıyla tamamlanması ihtimali özellikle bu yedi günün e, son iki üç günü içerisinde muhtemel olabilir ya da bu konuda önemli bir gelişme yaşayabilirsiniz diye düşünüyorum. Başka neler yaşayacağız, neler yakalayacağız bakalım. Kılıç dörtlüsü kartı, para onlusu kartı, kılıç sekizlisi kartı ve para üçlüsü. Şimdi yengeçler aslında şunu söyleyebilirsiniz. Sizlerin pek çoğunuz bunu da fark etmiş. Yani farkındalıklar üzerine farkındalık diyelim maşallah. Ee, maalesef yakın çevrenizde veya uzak çevrenizde fark etmeksizin pek çok dış faktör, pek çok negatif enerjili insan ve durum sizleri esas ulaşmanız gereken yerden alıkoyuyorlar. Kimileri bunu enerjileriyle yapıyor, kimileri bunu somut şekilde yapıyor. O yüzden aslında sizlerin pek çoğunun yeniliğe ihtiyacı var. Yeni bir iş, yeni bir aşk, yeni bir arkadaş çevresi, sosyal ortam, yeni bir e, yaşam alanı. Yani yenilikler, yenilikler, yenilikler. Bunlara gerçekten ihtiyacınız var diye düşünüyorum. Bu aralar e, çok fazla hani e, bu overthink dediğimiz durum var. Uzaklara dalıp dalıp düşünebilirsiniz. Birden dalıp gidebilirsiniz. Ani uykular bastırabilir. Garip rüyalar görebilirsiniz. Baktığımızda bunların hepsi aslında sizlerin derin ve yoğun enerjili bir dönem içerisinde olduğunuzun en büyük emareleri, en büyük işaretçileridir. Ve burada baktığımda sizlere ket vuran, dolaylı ya da doğrudan şekilde önünüze engel oluşturan bir takım dış faktör dediğimiz insanlar, durumlar, tüm bunlarla ilgili olarak önümüzdeki haftalar ve önümüzdeki aylar çerçevesinde ciddi büyük bir takım arınmalar yaşama şansına da sahip olacaksınız diye düşünüyorum. O yüzden sevgili yengeç etkili arkadaşlar, para onlusu kartıyla da birlikte esas mutluluğa ulaşırken lütfen artık geride kalması gerekenleri geride bırakın diyelim. Bunun haricinde düşünürken bu aralar geçmiş çok gözünüzün önüne gelecek ama normalde tabii ki özlemle, nostaljiyle anarsınız. Ama bu sefer geçmişten çıkarım ders enerjileriniz çok yüksek olacak. Bir de aileniz, yakın çevreniz, hane dediğimiz alanda birinin çok büyük bir mutluluğu olacak.
E, tabii ki hani bilenler bilir, ben her zaman net tarih vermekten yanayım. Daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Lakin burada, e, ben onuncu ay içerisinde, Ekim ayı içerisinde bilhassa Ekim'in yirmisine kadar aslında bu da dahil olmak üzere sizin ve çevrenizin pek çok olaya tanıklık etme, e, ihtimalinin olasılığının da artacak olduğunu ifade etmek istiyorum kıymetli yengeç etkili arkadaşlar için. Bakalım, e, daha önemli neler göreceğiz. Çok çok güzel, yani, e, bayağı iyi. Bu dönem çok cesaretlisiniz, cesur kararlar alacaksınız. İlla maddiyat olarak düşünmeyin ama önemli yatırımlar yapacaksınız. Taşınma kararları, evlilik kararları, boşanma kararları, yeni satın alım kararları, böyle köklü ve çok önemli kararlar alacaksınız. Ve, e, bu konuda da aslında baktığınızda, e, bu kimileriniz için bizzat kendisi olacak ama bir otorite figürünün de desteğini alacaksınız. Babadır, abidir, eştir, e, ya da hani patrondur, devlet çalışanıdır, devletle ilgili gerçekten iddialı bir insandır veya hani yeterli tecrübeye ve olgunluğa sahip olduğunuzu düşünüyorsanız hep söylerim, kendine yaslanan dik yürür. Sizler de dik yürüyen bir şekilde kendinize yaslanarak o maddi manevi gücü ve güçlü alanı, e, tecrübe etme şansına sahip olabilirsiniz. Bu dönem küçük kıvılcımlar bile çok büyük mucizelere sebebiyet verebilir. O yüzden değnek ası ve değnek üçlüsüyle hatta bundan sonraki üç yılınızı çok dolu dolu geçireceğinizi, e, ifade ederek diğer bir desteğe geçip, e, devam etmek istiyorum. Verdiğim tarih ve bundan sonraki üç yıl, e, tüm hayatınızı inşallah büyük oranda değiştirecek ama değişim demem korkutmasın. Olumlu bir, e, geçiş, olumlu bir değişimden bahsediyorum. Hemen şöyle bir kart alalım. İhtiras, çok sevindim. Şehvet, tutku, derin ve güçlü istek, coşku. Kimileriniz bu dönemde içindeki hayat mutluluğunu, şehvetini, isteğini, arzusunu, hayata karşı olan, e, o enerjisini kaybetmiş konumda. Lakin burada baktığımızda sizler için, e, artık birazcık daha çok önemlidir. Hakikat kartıyla gerçekle yüzleşme, bir işin aslı ve esası hakikate er ya da geç ulaşma. Artık savaşlar bitti. O hakikate ulaştınız. Herkese koştunuz. Ee, ama artık sizin zamanınız. Herkese yardım ettiniz ama artık sizler için çok çok daha güzel ve kaliteli bir, e, zaman, süreç kapınızı çalacak diyelim. Direnmek kartı, karşı koymak, mücadele etmek, direnç göstermek, dayanmaya çalışmak. Yani hani yengeç etkili arkadaşlar için şöyle söyleyeyim. Son bir, e, nefes deriz ya, son bir, e, köprüden önceki çıkış deriz ya, gerçekten hani öyle bir, e, dönem ve döngü tecrübe edeceksiniz diye düşünüyorum. Lakin, e, baktığım zaman hani bu konuda da, e, bu köprüden önceki son çıkış enerjisi de sizler için fazlasıyla besleyici ve tatmin edici olacak. O yüzden bu süreçte çok az daha sabır, e, çok uzun süreceğini sanmıyorum.
Ve sonrasında önemli kararlarla kendinizin, çevrenizin o kadar büyük bir şifa alanı ki bakın çevrenizi bile şifalandırıyor. Hayatını değiştirmeye hazır olun demek istiyorum. Ee, konuşma kartlarından alacağım. Ee, bu kartlar aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden onlara mesajlar ileten kartlardır. Çok sevdiğim bir destedir. Tabii ki hani şöyle bir işlevi de var. Bilmeyenler için hatırlatayım. Çok pardon, birazcık rahatsızım. Ee, bu kartlar şu etkiyi verir. Çevrenizdeki e, insanların haricinde evrenin size getirdiği enerjileri de yine ölçmemize, tartmamızı sağlar. Şöyle başlayalım. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart şeklinde kartlarımızı alalım. Üçüne de niyet edebilirsiniz ya da sadece bir tanesini seçebilirsiniz. Ama lütfen yorumlarda yazalım, olur mu? Yani biri seçiyorum, ikiyi seçiyorum, işte hepsini seçiyorum, iki ile üçü seçiyorum. Bu enerjileri en çok artıracak şeydir. Ee, onun haricinde hani ekstra sadece odaklanmanızı rica ediyorum. Zaten yorumları birlikte birazdan alacağız. Şimdiden şifa olsun, kartlarla sizleri baş başa bırakıyorum. En güzel enerjilerle diyelim. Birinci kartımızı alalım sevgili yengeçler. Senden çok hoşlanıyorum, seni çok istiyorum ve arzuluyorum. Artık kıymetiniz bilinecek. Yani farklı insanlar tarafından da geçmişteki tanıdığınız yeni olmayan simalar tarafından da artık önem göreceksiniz, değer göreceksiniz diyebilirim. Ve sizi hak eden, hakikat kartıyla da hak eden insanlarla birlikte olacaksınız. İkinci kartımız en kısa sürede beklediğin gibi bir adımla sana gelecek. Beni bekle şeklinde, <laughs> çok pardon, bir mesaj alıyoruz. Ee, yani aslında beklediğiniz adımlar çok kısa vadelerde gerçekleşecek. Sadece sabır diyelim. Son kart, seninle ilgili gerçekleştirmeyi düşündüğüm bazı planlar var. Planlar, planlar diyelim maşallah. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun. Sürçülisan ettiysek affola. Net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Herkesi çok çok seviyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın.